Uyanıştan tam 5 yıl sonra neler oldu? Neler olmadı ki? Beni ilk defa görenler için 2019 yılında Kundalini uyanışı denilen ya da adı neyse her ne olduğunun bir önemi yok, bir uyanış gibi bir şey yaşadım. Bunun ilk 2,5 yılını anlattığım video kanalda var. Ondan sonraki 2,5 yılını, yani toplamda tam 5 yıl oluyor, anlatacağım video da bu video. Dilerseniz onu da linkini de aşağı bırakırım. Uyanıştan 2,5 yıl sonra ne oldu videosunu. Oradan izlerseniz. Çok kısaca söylemek gerekirse birliğimi, her şeyle bir olduğumu, hayatla bir olduğumu, evrenle bir olduğumu idrak etmiştim. Bunu idrak etmek ne demek olmuştu o zaman? Yani ben her şeyle birsem burada ayrı bir ben yok demekti. Yani ben yoktum. Yokluğun ilk 6 ayı böyle balayı dönemi gibi bir şeydi. Çok güzeldi. Çünkü hayatım boyunca yok sayılmış bir <laughs> kişiymişim. Daha sonra anladım. Herkese selamlar. Yeni bir kamera aldım. DJI Osmo Action 4. Bu kamerayla çektiğim ilk videom bu ve bu ilk videomda çok uzun süredir kanala yüklemediğim ve eskiden beri beni takip edenler için uyanıştan sonra 5. yılda bana neler olduğunu anlatan bir video çekmeye karar verdim. Planlı bir konuşma hazırlamadım. Nasıl gideceğine dair hiçbir fikrim yok. 2023 çok sertti. Covid sırasında 2021-2022 de çok sertti ama 2023 benim tekrardan yokluktan varlığa geçtiğim bir yıl oldu ve en zoru aslında buymuş. Yok olmak hiç zor değilmiş. Yani en azından benim deneyimimde öyle oldu. Ama varlığa geçmek gerçekten çok zormuş. Nefes aldırmadı. Halen daha bu prosesin, bu olayın içindeyim. Yaşadıklarımın %80'ini anlamlandırmayı başardım ama 2023 çok sertti. Çok kısaca özetlemek gerekirse 2019'da bir Kundalini uyanışı yaşamıştım. Her şeyle bir ve bütün olduğumu idrak etmiştim. Yani her şeyle bir ve bütünsem ayrı bir ben yok demekti. Yani ben aslında yoktum. Bu çok keyifli bir dönemdi bunu idrak etmek. Bunun niye keyifli olduğunu, yani ilk 6 ayı, bir yılı çok keyifliydi. Niye böyle keyifli olduğunu ise sonradan anladım. Çünkü tüm hayatım boyunca yok sayılmışım. Buraya gelince, varlığa gelince anladım. Onu birazdan anlatacağım. Dediğim gibi bu 2019'daki Kundalini uyanışından sonra çok keyifli bir dönem başlamıştı. Kafam tamamen susmuştu, dinginleşmiştim. Kendime Notlar isimli yazılar yazıyordum Instagram'da ve Facebook'ta. Şu an artık o sayfalar yok. Görevini tamamladı. Kendime notlardı zaten. Bunlar da kendime videolar. Unutursam ileride açıp bakayım diye. Ama birilerinin de faydalanırsa, faydası dokunursa ne güzel. 2019'daki olaydan sonra dediğim gibi ilk 6 ay, bir yıl çok güzeldi. Fakat ondan sonra Covid süreci başladı. Evde kapanmaya başladı. Yine Covid süresinde de çok bir sıkıntı yoktu üzerimde. Fakat biliyorsunuz herkesi bir sıvılarla bir şeyler yaptılar. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu konuda çok fazla yorum da yapmak istemiyorum. Fakat bu sıvılardan hemen sonra 2021 ortalarında babam beynine pıhtı attı. Ben kendimi bir anda 1,5 yıl sürecek bir hastane sürecinde buldum. Buraya kadar olan bölümü dediğim gibi daha önce anlattığım Uyanıştan sonraki 2,5 yılda neler oldu isimli videoda bulabilirsiniz. Hastane sürecinde canım birazcık sıkılmaya başlamıştı. Çünkü babamın durumu hiç iyi değildi. Giderek de daha kötüleşiyordu. Bunun 1,5 yılın 4-5 ayı yoğun bakımda geçti. Entübe oldu. Her yoğun bakıma yani günde sadece 5 dakika, 2 dakika falan o da aileden bir kişi görebiliyordu. Her gittiğimizde doktorlar hep çok umutsuz konuşuyorlardı. Yani böyle bir 4 ay sürekli işte babanızı her gün, her an kaybedebiliriz. Ve ben o yokluk döneminde olsam da canım birazdan hafif hafif tekrar tekrar sıkılmaya başladı. Başka bir rüyaya mı daldım? Tekrardan uyudum mu? Bununla ilgili bir metaforum yok. Siz artık nasıl alıyorsunuz? Bu arada yani bende olması gereken yok. Mesela Cevat sen uyansaydın şöyle olurdu gibi şeyler yok bende. Ben sadece olan var. Çünkü hayatta da sadece olan var. Yani hayatımızın çok büyük bir bölümünü olması gerekenler yüzünden kaçırıyoruz. Kaçırmışız, kaçırdım ben. Halbuki sadece olan var. Ne olması gereken var ne de olacak olan var. Sadece olan var. Bu süreçte babamın hastane süreci devam ederken ben de Covid'e yakalandım. Covid'e yakalandığımda ilk defa kız arkadaşımla evdeyiz ve çok ağır ateşlendim, yatıyorum. İlk defa 2019'daki uyanıştan sonra yani 2,5-3 yıl sonra falan ilk defa bir zihnimde kaygı dolu düşünceler belirmeye başladı. Yani tekrardan böyle bir düşünce akışına kapıldım fakat kız arkadaşıma dedim ki ya bu Covid çok acayip bir şey yapıyor galiba. Beynimle oynuyor ve kaygı dolu düşünceler başladı dedim ve o andan sonra bu düşüncelerin kontrolü tekrar zihnime geçti, zihnime düştüm. Ne oldu bilmiyorum ama yine bir o yokluk modu da devam ediyor. Fakat kafamda da kaygılı düşünceler ve hayat sürekli sıkıştırıyor. Kendim ayrı hastayım, babam ayrı hasta, hastanede sürekli ilgileniyorum, gidiyorum, geliyorum, düzeldim falan. Bu 2021 yılında olmuştu ve biz kız arkadaşımla 2019'da eğer Covid olmasaydı benim sürekli gittiğim Tayland'da bir ada vardı, Koh Phangan diye. Oraya gitmeyi ve orada eğer başarabilirsek orada yaşamayı planlamıştık. Fakat Covid girince araya plan iptal olmak zorunda kaldı. Çünkü Tayland 2,5 yıl ülkeyi kapattı. Ama biz 2021'de bu benim kaygılarla birlikte sıkıntılarla başlayınca kız arkadaşım da sıkıldı. Toptan hepimiz, bütün dünya sıkıldık. Yani Covid olunca hangimiz sıkılmadı ki, böyle eve kapandık, dünya değişti, yepyeni adetler çıktı, çok garip garip şeyler çıktı. Her neyse kafamızda şey vardı ya, Tayland'ı açacaklar, Tayland'a gideceğiz, işte bir nefes alacağız, yaşayabilirsek orada yaşayacağız, başarabilirsek orada bir şeyler yapacağız. Orası bize çok iyi gelecek, bir an önce buradan gitmeliyiz. Ülke de zaten böyle bir karışıktı bizim ama dünya aslında karışıktı, sadece bu ülke değil. Ve biz bunun hayaliyle 2022 yazına kadar yaşadık, yaşadık, yaşadık ve burada çok sıkıldık.
Lütfen açılsın, lütfen açılsın derken 2022 Ekim ayında Tayland'ı açtılar. Kimi açtılar? Aşısızlara açtılar. Daha önce aşılı arkadaşlara açmışlardı. Aşısızlara da 2022 Ekim ayına doğru açtılar ve biz hemen, babamın da durumu daha iyi gitmişti. 1,5 yıl olmuştu artık hastane olayları. Hemen bir bilet aldık. Babam yürümeye başlamıştı. Şu anki durumu halen daha evde maalesef çıkamıyor. O olaydan dolayı devam ediyor ama hayati bir tehlikesi yok. 2022'de biletimizi aldık ve 6 aylığına diye bir bilet alıp Tayland'a, o en sevdiğimiz adaya gittik. Fakat giderken gerçekten ben çok sıkıntıdaydım. Sürekli hastanelerle uğraşmak, sürekli kendi dertlerimle uğraşmak, kilo alıyordum, bir şey oluyordu. Bir garipleşmeye başlamıştı yani hayat. Tayland bizi kurtaracak diye gittik. Giderken de bir arkadaşımın evini bulabildik bir aylığına. Bize ayarladı, bize verdi evi de. Ve onun evinde kaldık ve giderken yağmur sezonu vardı. Yağmur sezonu olacağını biliyorduk ama bu kadar çok yağacağını hiç düşünmemiştik. Ne kadar çok yağdı derseniz ilk 46 gün hiç durmadan her gün yağdı ve hava hep kapalıydı. Yani sanki böyle Avrupa'ya gitmişsin gibi. Türkiye'de hava güneşli, biz oraya gittik. Kapkaranlık, gittiğimiz adada yağmur sezonu yüzünden kimse yok. Hiçbir şey dönmüyor. Kuzeyine kaçarız diye düşünmüştük eğer böyle bir şey olursa. Kuzey Tayland'a, Pai ve Chiang Mai'ya. Fakat orada da yangın çıktı. Yani inanılmaz, hiç olmayan şeyler. 4 ay boyunca Laos'tan başlayıp Kuzey Tayland'da yangınlar çıktı ve gitmek istediğimiz yerler dünyanın en kirli havası diye görünüyordu 4 ay boyunca. Kuzeyine kaçamadık. Başka bir alternatif olarak başka bir ülkeye gideriz demiştik. Endonezya'ya, Filipinlere. Onlar da açar demiştik. Bu arada Ekim 2022'deyiz. Fakat saydığım diğer ülkeler 2023 Haziran'ına kadar aşısızlara ülkeyi açmadılar. Bir Malezya açıktı. Arada bir Malezya'ya gittik geldik ama kesinlikle bizlik değil. Yani daha sıkıcı bir yer. Orası olmuyor. Başka bir yerine kaçamıyoruz. Adada bu arada daha önce, Covid'den önce benim bildiğim ada tamamen değişmiş ve mesela 5 liraya bir ev tutabiliyorken 5000 liraya aylık. Aynı ev neredeyse 35-40 bin liraya falan çıkmış. Böyle saçma sapan fiyatlar olmuş. Çünkü pek çok insan dünyanın her yerinden Covid'den sonra o adaya gelmek istemiş. Savaştan kaçan Rusya'dan gelenler var, İsrail'den gelenler var, başka yerden gelenler var. Aynı bizim gibiler, herkes kaçmaya çalışıyor bir yerlerden ve Tayland'ın huzuruna. Bu arkadaşlar çok önceden gelip bütün evleri kiralamışlar. Yani bir kişi gelip 40 tane evi kiralayıp 5000'den kiralayıp 45 bine veriyor falan. Yani umut ettiğimiz şeylerin hiçbiri olmamaya başladı biz gidince. Yaptığımız planlar vardı, birkaç iş vardı kafamızda. Birkaç arkadaşımız şöyle işler yapabilirsiniz diyorlardı. O işlerin hiçbirinin olmayacağını, kuralların değiştiğini, bambaşka bir dünya olduğunu gördük ve yani böyle bizi biraz daha rahatlatır dediğimiz yer giderek daha da sıkmaya başladı çok enteresan bir şekilde. Keyfimizi kaçırmaya başladı yani. Bir dakika, pilimiz bitiyor galiba.
Yani Tayland'la ilgili işte insanoğlu hep bir beklenti, her şeyle ilgili bir beklentiye giriyor. Hiçbir şeyle ilgili bir beklentiye girmeyeceksin abi. En büyük hayal kırıklıkları bundan oluyor. Bunları yeni yeni öğreniyorum. Tayland'la ilgili çok büyük bir beklentiye girmiştik. Fakat beklentilerimizin çok büyük bir bölümü maalesef karşılanamadı, olmadı yani. Hayat böyleymiş. Bu arada benim çok yakın çocukluktan arkadaşım, birlikte iş yaptığım bir arkadaşım da 3 yıl önce ben kendisine defalarca o adaya gitmesini, çok güzel bir ada olduğunu söylediğim bir arkadaşım gidip oraya yerleşti, orada kaldı. O da oradaydı. Fakat benim hayatım boyunca çok yardım ettiğim bir arkadaşım, yanında olmaya çalıştığım diyeyim, ne kadar yardım edebildim bilmiyorum. Fakat benim gerçekten hayatımın en kötü, psikolojik olarak en kötü, duygusal olarak en kötü döneminde en çok böyle bir desteğe, yanındayım demeye ihtiyacım olan, birisinin böyle demesine ihtiyacım olan bir dönemde kız arkadaşım yanımdaydı da yani böyle eskiden beri tanıdığım biri sonuçta. Öyle birine ihtiyacım vardı. Çünkü çok karışmıştı kafam. Fakat inanılmaz bir şekilde kendisiyle görüşemedik. Yani ilk 4 ayda toplamda 1 saat falan görüşmüşüzdür. Bu arada küçücük göt kadar bir ada. En yakın arkadaşım tarafından da duygusal olarak ilgilenilmedim. Yani böyle ilgiye, sevgiye ihtiyacım olan bir dönemde olamaz mı yani? Olur. 45 yaşına da gelsen, 60 yaşına da gelsen ilgiye ve sevgiye ve böyle eskiden tanıdığım birilerinin ilgisine ve sevgisine ihtiyacım var. Bir de böyle hep yardımına koşmuşsun, bir şeyler yapmışsın ama bir bakıyorsun inanılmaz soğuk bir davranış şekli. Bu arada hayatım boyunca hiç bu kadar duygusal bir yakınlığa, ilgiye ihtiyacım olmamıştı. İlk defa oldu ve o arkadaşım ilk defa bambaşka bir karakter olduğunu bana gösterdi. Bana oynadı. Onun suçu falan yok bu arada. O zaten, o ve diğer böyle keşfettiğim bir sürü arkadaşım zaten hep böyleymiş. İlk defa ihtiyacım olduğunda anladım. Onları suçlamıyorum. Onlar zaten öylelerdi. Öylelerdi derken kötülerdi, şuydu buydu falan demek istemiyorum. Ha, çok üzüldüm, çok kırıldım, zaten çok kırık bir dönemimdeydim. İhtiyacım vardı. Çok bozuldum. Evet, çok öfkelendim. Hatta bundan önce çektiğim bir nefes seansı terapisi var. Orada da işte toksik bu insanlar diyorum. Evet, biraz toksikmiş yani. Ben onlara çünkü hiçbir zaman hayır diyemedim. Gece 3'te de arasalar gittim, 5'te de arasalar gittim. Ama benim bir kere ihtiyacım olduğunda ne bunu anlayabildiler, empati kurabildiler ne de böyle bir durum oldu. Oradan da yedik mi abi biz tokatı? Tayland'da, adada tokat üstü. Burası benim daha önceden walking meditation yaptığım ve beni kendime getiren, yani uyandıran adaydı aslında. Tekrar orada uyandım ama bu sefer çok sert uyandım. Her neyse, bu arada böyle çok samimi bir şekilde anlatıyorum size her şeyi. Özellikle beni daha önceden takip eden, ilk başından beri takip eden insanlar için samimiyetimle olan biten her şeyi anlatıyorum. Çünkü hepimizin yaraları var. Hepimizin travmatik bir olayları var. Ve hepimiz bunu saklıyoruz. Saklayınca da patlıyor. Benim artık saklayacak bir durumum kalmadı. Saklamak da istemiyorum. Saklayan ya yaralı çocuk tamamen eski ben yok oldu ama yeni bir halde yara izleri taşıyan biri olarak size anlatıyorum ve iyileşme sürecindeyim.
Bu arada dediğim gibi 1,5 yıl boyunca babamla hastanede vakit geçirdikten sonra bu olaylardan kaçıp, aileden kaçıp Tayland'a gelmek istiyordum. Yani aslında hani hepimiz ülkeden de kaçmak istiyoruz ya, kaçmak istediğimiz şey hayatlarımız aslında. Hayatlarımızdan kaçıp gitmek istiyoruz. Demek ki tekrar uyumuşum ben. Evet. Her neyse, ben oraya gittikten 2 ay sonra bir telefon aldım. Tam 2 ay sonra bu sefer aşılardan annem rahatsızlanmıştı. Maalesef kötü hastalıklardan olmuştu ve bana ne zaman geleceksin diye bir soru sordu ve benim orada hem üzüntüden, yani hastalığından dolayı çok üzüldüm. Hem de daha yeni gitmiştim. Daha yeni çıkmıştım hastanelerden ve niye benim tekrar geri gitmem gerekiyor diye. Çok büyük bir hayal kırıklığı Tayland, hayat, evren tarafından bunu bana yapmamalıydı diyerekten çok büyük bir çöküntüye uğradım. Psikolojik bir çöküntü. Zaten bu uyanış, aydınlanma arayan insanların hemen hemen hepsinin diyorum, bu uyanış ve aydınlanmayı arıyorsa, 20 yıldır içimde sıkıntı var, atamıyorum, aydınlanmak istiyorum diyen insanların hepsinin bir çocukluk travması var. Ailesiyle ilgili bir sorunu var. Hepsi karanlıktalar, tıpkı benim gibi. Benim bir zamanlar olduğum gibi. Bu yüzden aydınlanmak istiyorlar. Sen karanlıkta olmasan, karanlığın içine gömülmüş olmasan o aydınlığı, o ışığı aramazsın. Bir yerden kararmış. Benim de hayatım boyunca annemle sorunlarım vardı ama bunun ne olduğunu hep bastırmıştım. Bilsem de bastırmıştım, unutmuştum, bastırmıştım. Fakat annemin bu hastalığını öğrenince ve kendisine bunu kaldırabilecek durumda olmadığımı ve gitmek istemediğimi söyledikten sonra telefonumu 4 aylığına kapattım. Tabii ki bu vicdanen beni çok yordu ama İçimde bir şey patlamıştı ve tam o anda tekrardan bir geri dönüş yaşadım. O yoktum, yoktum, sıkılıyorum, yokluktayım falan filan derken bam diye Cevat bu bedene geri döndü. Ama nasıl geri döndü biliyor musunuz? Bu daha önce 2019'a kadar arayışta olan, sıkıntılı olan her şeyi bastırmış, bütün travmalarını böyle bastırmış, bütün öfkesini gizlemiş Cevat var ya, onun tüm hakikatini görerek, %100 bana ne olduğunu görerek, niye ben 2019'a kadar, 40 küsür yaşıma kadar böyle sıkıntılar içinde olduğumu görerek ne olmuş? Çok basit bir şey olmuş. Çok basit değil tabii ki yaşaması ama söylemesi çok basit. Ailem tarafından sevilmişim ama nasıl sevilmişim? Onların istediği şekilde. Benim istediğim şekilde. Yani pek çok insanın durumu bu bu arada. Ben anamı babamı şu an suçlamıyorum. Ha, çok suçladım çünkü kendimi suçlu sanıyordum. Ben niye onaylanmıyorum, niye beğenilmiyorum, niye sevilmiyorum, bu benim suçum olmalı diye. Halbuki annem ve babam travmatik insanlarmış. Pek çoğumuzun olduğu gibi. Hani şu an onları suçlamıyorum çünkü suçlamaya kalkarsak onlar suçlu, evet. Ondan sonra onlar niye öyle olmuş? Onların anası babası suçlu. Onlar niye olmuş? Böyle bakıyorsun ağaçtaki maymuna kadar gidiyor yani bu suç. Burada tek bir şey görmek gerekiyor. Evet, onlar yüzünden olmuş ama bugüne kadar ben kendimi suçlamıştım. Bu suçlamayı Kaldırmam gerekiyordu. Bu gerçeği gördüm. Anam babam duygusal olarak olgunlaşmamış kişiler oldukları için beni sadece onların istediği şekilde davrandığımda sevmişler, ilgilenmişler, onaylamışlar ve duygusal olarak yanımda olamamışlar. Böyle bir yetenekleri yokmuş. Onlarda da yokmuş yani. Onların fabrika çıkışı da öyle gelmiş. Ama ben bunu hep kendimde aramıştım. Böyle olunca da sevgi ilişkilerini, arkadaşlık ilişkilerini hepsini insan sevgiyi ailede gördüğü için anne babasından aldığı ilişki modelini modelliyor ve sonra diyorsun ki aa bu arkadaşlarım benim niye duygusal olarak yanımda değil, bunlar beni sevmiyor mu, bunlar beni onaylamıyor mu? Bunlar sadece bir de hiç hayır diyemeyen bir kişiydim. Çünkü bu çocukluğumdan geliyor işte. Hayır dersem sevilmiyordum, onaylanmıyordum ve bu yüzden de gerçek kişiliğimi hep bastırmışım. Ve bu yüzden de etrafıma annem babamla olan ilişkim gibi, onların beni sevdiği gibi seven, yani sadece ben onlarla ilgilendiğimde benimle ilgilenen, onun dışında benimle hiç ilgilenmeyen arkadaşlar edinmişim. Bu arkadaş, tabii bu çok büyük bir acı veren bir süreç. Böyle bir süreçte bağımlılıklar geliştiriyorsun. Bir sürü bağımlılığım vardı. Çok şükür hepsinden kurtuldum. Özellikle çok fazla içki içiyordum. İçkiden de kurtuldum. Yani son bir yıl içinde 2-3 defa çok az içtim. Bu arkadaşlarımın çoğunu da bağımlı arkadaşlardan seçmişim. Genelde hep rakı gecelerinde falan buluşuyorduk. Ama çok yakın dediğim arkadaşlarım ise annemle olan en yakın ilişkim gibi seçmişim. Ki annemle olan ilişkim bozuktu. Ve bu Kopenhag'daki arkadaşım da aslında en büyük travmamı, annemle olan travmamı bana çok net bir şekilde orada gösterdi. Çok dağınık anlattım gibi. Çünkü biraz dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu da var çocukluğumdan beri. Akışta da bunları anlatıyorum. Yani işin aslını isterseniz bugüne kadar hep yok sayılmışım. Kendimi de yok saydırmışım. Çünkü gerçek beni ortaya çıkardığımda sevilmemişim, onaylanmamışım, ilgilenilmemişim ailem tarafından ve beynim bunu kopyalamış ve dünyada da hep yok hükmünde gezmişim. Çünkü o gerçeği çıkartırsam kimse benimle ilgilenmeyecek, oynamayacak, sevilmeyeceğim diye. Buraya bir döndüm, bu yokluğumu anladım. Has siktir oldu. Bunu anlayınca ne oluyor biliyor musunuz? Biraz yas tutmanız gerekiyor. Çünkü bütün 45 yılınızı, çocukluğunuzu, gençliğinizi hep yok hükmünde geçirmişsin. Yok yani o gerçek istediğin seni çıkaramamış. Çok değişik arkadaşlar edinmişsin kendine. Onların da bir suçu yok. Onlar da bunu oynamış. Ha ne oldu şimdi? Bir geri döndüm. Arkadaş sayımı azaltmaya başladım. Azalttım. Çoğu zaten hiçbiriyle, çoğuyla alakam kalmadı. Ha şimdi diyebilirsin ki bunlar sana ayna Cevat, ayna oluyorlar. Valla aynadan aynaya fark var abicim. Düz, dümdüz ayna ise evet gösteriyor. Ama ya kirliyse o ayna, gidip temizleyebilirsin. Temizleyemiyorsan, iç bükeyse mesela, sen böyle düz duruyorsun, o seni yamuk gösteriyor.
Ya da ne bileyim sırları döküldüyse, kötü gösteriyorsa, şişman gösteriyorsa, zayıf gösteriyorsa, yamuk gösteriyorsa bu aynalar bana aynalık yapıyor, bende bir sorun var demek değil ki. Ayna bozuk demek. Ne oluyor bunu fark ettiğinde? Buraya geri dönünce varlık sahasına aynalardan kurtuluyorsun abi. Aynayı kırmana gerek yok. Evden çıkart. Ha, çıkartıp atamıyorsan ne oluyor bu aynayı? Yüz vermiyorsun aynaya. <laughs> Çeviriyorsun kafayı, kendini de onda görmüyorsun. Yapabildiğin kadar bu. Bu süreç biraz sert geçiyor. Biraz anksiyetem var halen daha. Çok büyük bir şokla tekrar varlık sahasına geri geldim. Proses devam ediyor. Pek çok insanı affettim denemez. Affetmeye gerek yok yani. Affetmek tek bir amaçla söyleniyor. Böyle kafanda yer etmemesi için, bunlardan intikam almaman için. Ama bazı suçlar affedilemez. Affetmeye de hiç gerek yok. Ama daha iyi, pratik, beyine söyleyebileceğim bir yöntem var. Bazı kişiler böyleler, toksikler, yani zehirli bir yılan gibiler. Şimdi zehirli yılan gelse soksa seni, ben onu affetmiyorum falan demeye gerek yok. Bunu kabul ediyorsun abi. Bu zehirli diyorsun. Çıkartabiliyorsan çıkartıyorsun o yılanı dışarı. Çıkartamıyorsan, böyle bir alandaysan çit çekiyorsun böyle etrafa ki o yılan tekrar gelip seni sokmasın. Yani sınırlar koyuyorsun. Ben de bunu yaptım. Bu arada çok hızlı anlattığımın farkındayım ama böyle akışta ilk defa bu kamerayı kullanıyorum ve böyle burada olsaydınız da bu hızda anlatırdım. Bunu da böyle silmeyeceğim. Gayet samimi bir şekilde anlattım. Devamını da çekerim belki. Bu süreçte başka neler yaptım? Tayland bizi sıkıştırmaya devam etti. Çok yakın başka bir arkadaşım geldi. Bir ay bir yerde kaldı. Bir ayın sonunda bir günlüğüne sizde kalabilir miyim dedi. Benim de tam böyle delirdiğim zamanlar, tabii ki çok sevdiğim bir arkadaşım. Tabii ki kalabilirsin dedim. Başka hiçbir arkadaşımı yani istemem, o istediği kadar kalabilir. Geldi ve geldiği gün, Bahadır kendisi, buradan çok selamlar. Geldiği gün maalesef orada dengi diye ağır ateşli bir hastalık var. Sivrisinek sokunca oluyor ve ölümcül yani. Böyle tedavi görmezsen ölüyorsun. Geldiği gün dengue oldu. Dengue olunca tabii ki yataktan kalkamadı ve neredeyse bir ay bu denginin etkileri sürdü. Bir ay boyunca biz Bahadır arkadaşımıza, ben de bu kadar böyle bozukken elimden geldiğince onunla ilgilenmeye çalıştım. Yani bir yandan onu da düzeltmeye çalışıyorum, bir yandan kendim düzeltmeye çalışıyorum. Bir yandan bu arada bulunduğumuz bungalov, hem çok para veriyoruz hem böyle çok bir gürültünün içinde. Buradan giderken tek istediğim böyle bir ormanın içinde, şu an gördüğünüz bir ormanın içinde böyle küçük bir kulübede sessiz bir yer istiyordum. Fakat 5 ay boyunca aradığımız evi de bulamadık. O gürültü de evin içinde, o arkadaşıma da yardım ettim. Bir ay sonra tam düzeldi. Düzeldiği gün Bahadır arkadaşım motordan düştü. Ayağını sakatladı bu sefer. Bir iki haftada öyle kötü. Tam düzeliyorken orta kulak iltihabı başladı. Dengiden yaklaşık 2 ay <laughs> bizim evden ayrılamadı. Hayır, onun varlığına müteşekkirim. Çok seviyorum kendisini de. Yani böyle nefes alalım, mutlu anlarımızla birlikte olalım istiyoruz. Tayland sıkıştırdıkça sıkıştırdı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? 5 ay sonra Tam 5 ay sonra ben tam böyle istediğim, kız arkadaşımla birlikte istediğim evi buldum ormanın içinde. 5 ay geçmişti ama neredeyse. Ve eve geçeceğimiz gün kız arkadaşım motordan düştü. Parmağı kırıldı. Ayak parmağı koltuk değnekleriyle yürüyemiyor falan. Yani anlayacağınız bizi 2023 yılı suyumuzu çıkardı böyle sıkıştırarak. Ne varsa patlasın içinizde dedi. Kalmasın bir şey. Ve tekrardan varlığa geri döndüm ben. Varım artık. Hiç kimseden bir şey beklemiyorum. Hiç kimsenin beni sevmesine ihtiyacım yok demeyeyim ama beni olduğum gibi seviyorlarsa sevsinler. Ben onlar beni sevecek diye kendimden başka bir şey olamam artık. Artık varım. Yokum demiyorum. Tabii ki o yokluğu anladım. Yani aslında bunların hiçbiri kuantumdan bakarsak yok. Ama bugüne kadar kendimi hep yok saydığım için o yokluğu bir kere görmem ve onu idrak etmem gerekiyordu. Benim deneyimimde böyle oldu. Başkaları size çok böyle pırıltılı şeyler anlatıyor olabilir. Ama böyle olmuyor. Genelde dediğim gibi bu uyanış, aydınlanma denilen şey eski bilincini bırakıp sen olmayan, o zaten olmayan adamı bırakıp gerçek yeni bilince geçmek, uyanmak. Bundan başka da hiçbir şey değil. Ha öyle kesintisiz huzur hali var mı? Vallahi bilmiyorum. Ben kesintisiz huzur hali yaşayanın da anlattıkları gibi yaşayanları falan hiç görmedim. Yani böyle kesintisiz o hale giriyorsun. Hayatın boyunca hiçbir şey olmuyor falan. Ya öyle bir şey yok yani. İsa'yı bile çarmıha gerdi. Ya peygamber bile olsan seni sevmeyecek insanlar var ve başına her şey gelebiliyor. Burası olması gerekenlerin dünyası değil. Aydınlandıysan o olacak. Kendine geldiysen o olacak. Hayır. Kendine geliyorsun. Evet, bu çok değişik bir özgürlük. Eskisine göre kesinlikle çok daha kendindesin. Fakat öyle söyledikleri gibi fancy, böyle pırıltılı, aşırı aydınlanma hikayelerinin anlatıldığı gibi bir şey yok. En azından bende yok. Olanı da görmedim. Siz de öyle olacağım falan diye uğraşmayın. Kendinize bakın. Eskiden yok sayıldığınız yerlere bakın. Siz de muhtemelen hep yok sayıldınız. Hep yani bu çocukluktan geldiği için yok sayıldınız, o yüzden bu işlerle uğraşıyorsunuz. Ben şu yokluğu bir idrak edeyim falan diye. Aslında zaten ne kuantum alanda ne de bu yerde ailenizle böyle bir travmatik bir şey yaşadıysanız zaten yoktunuz. Var olun, çok yaşayın. Ben artık ailemden, arkadaşlarımdan, eşimden, dostumdan, çevremden, ülkemden, oradan buradan beklediğim ilgiyi, değeri, sevgiyi artık kendime ben veriyorum. Yani kendi ebeveynim de ben oldum. Çünkü kendimi yeniden doğurdum. Başka birisinden bunları almama gerek yok. Zaten sonuçta en çok kendimi sevmesi gereken kişi benim. O halde kendime yeniden hoş geldim. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. En samimi haliyle 5 yıl sonra olanlar bunlar. Çok acayip. Ben de böyle bir şey olmasını beklemiyordum. Ama sadece olan var. Bunu ne kadar çabuk kabul edersek o kadar iyi. Şimdi ben size Kuşadası Milli Park'ta birazcık Yürüyüşe çıkartayım. Benimle gezmek isteyenler videoya devam edebilirler. Bu arada tabii yeni bene geçince eski bana ait şeylerin %99'u neredeyse yok oldu. Artık müzik de yapmıyorum. Düşündüğüm iş olarak da ne yapabilirim diye. Ama kendime sordum yani en çok ne yapmaktan hoşlanıyorsun? Yani eskiden bu müzik yapmaktı. Müzik yaptım 15 yıl. Şu an ise son 4-5 yıldır en çok yapmaktan hoşlandığım şey video yapmak sosyal medyaya. Uzun süredir yapıyorum bunu. Bazılarını yayınlıyorum, bazılarını yayınlamıyorum. Bundan sonra da YouTuber olarak bir süre devam etme kararı aldım. Size gezilerimi de göstereceğim ki Tayland maceramı anlattığım video da kanalda var. Arkasından Bali'ye gitmiştik, o da var. Bundan sonra da geziler de gelecek. Arada böyle yeni varoluşumda, yeni ben olarak gerçekliğimi nasıl değiştirdiğime ait, daha doğrusu nasıl değiştirsin gerçekliğini, algılarını değiştirerek, algını nasıl değiştiriyorsun, bilgilerini değiştirerek bunlarla ilgili videolar da yapabilirim. Benim bu YouTube maceramı desteklerseniz de çok sevinirim. Beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, <laughs> katılabilirsiniz. Ne yapmak isterseniz, ne şekilde destek olmak isterseniz destek olursanız sevinirim. Şimdi en sevdiğim yürüyüş yolundan devam edelim. Kendinize iyi bakın. 2019'da bu uyanışı ilk idrak ettiğimde Türkiye'ye döndüğümde yine bu yolda çektiğim bir video var. Hoşçakal 2019 diye. İlk defa yaşadıklarımı da orada görebilirsiniz kanalda. Hoşçakal 2019 videosunda.